Basın açıklamamızı Samsun Tabip Odası Yönetim Kurulu'ndan Doktor Canan Uğur yapacak.
Değerli sağlık çalışanları ve basın mensupları. TürkTabipleriBirliği olarak başlattığımız mücadele programında her hafta ayrı bir talep ile sesimizi yükselttik. Ancak bu hafta bizler için ayrı bir öneme sahip. Samsun'da görev yaptığı esnada birlikte çalıştığı sağlık çalışanının eski eşi tarafından bıçaklanarak katledilen Doktor Aynur Dağdemir'in bugün aramızdan ayrılışının yıl dönümü. Doktor Aynur Dağdemir, çalıştığı özel hastaneye elinde ekmek bıçağı ile giren erkek tarafından altı yıl önce bugün öldürüldü. Doktor Edip Kürtlü'yü, Doktor Göksel Kalaycıoğlu'nu, Doktor Ersin Arslan'ı, Doktor Kamil Furtun'u, Doktor Hüseyin Ağır'ı, Doktor Fikret Hacı Osman'ı da iş yerlerinde uğradıkları şiddet sonrası kaybettik. Kayıplarımızın yanı sıra meslektaşlarımız iş yerlerinde bıçaklı, silahlı, sopalı, oraklı, taşlı fiziksel saldırılara, saldırılara uğruyor. Klinikler ateşe veriliyor. Her birimiz her gün sözel şiddete maruz kalıyoruz. Yalnızca iki bin yirmi yılında on iki bine yakın beyaz kod verilen sağlıkta şiddet olayı yaşanmıştır. Yaptığımız ankette hekimlerin yüzde seksen dördü daha önce hasta veya yakını tarafından sözel ve fiziksel şiddete uğradığı belirtmiştir. Tüm bunlara rağmen hala iş yerlerimizde şiddetten koruyacak önlemler alınmazken çıkarılan sağlıkta şiddet yasası algıyı yönetmeye çalışmak dışında bir işe yaramamıştır. Hiçbir kamu kurumuna, hatta alışveriş merkezlerinde kontrolsüz girilemezken hastanelere akla gelebilecek her türlü zarar verici alet ile girilebilmesi kabul, girilebilmesini kabul etmiyoruz. Klinikler, yoğun bakımlar, acil servisler, ambulanslar, polikliniklerdeki fiziksel şartlar şiddetin önünü açmaktadır. Bu nedenle güvenli çalışma alanları oluşturulmasının ivedi gereklilik olduğunu ve bütün yöneticilere sağlık çalışanları için güvenli çalışma ortamlarının oluşturulması konusunda sorumlu olduklarını hatırlatıyoruz. Şiddete yalnızca hastaneye başvuranlar tarafından değil, ekranlardaki dizilerde, gazetelerdeki köşe yazılarında, politikacıların sözlerinde, idarecilerin baskılarında da tanıklık ediyoruz. Çıkarılan SABİM hattı ile tüm hekimler Sağlık Bakanlığı tarafından psikolojik şiddete, ağır duygusal yüke maruz bırakılıyor. Acil asistanı olarak görev yaptığı sırada SABİM'e yapılan haksız başvurular gerekçe gösterilerek iş yerinde sürekli mobbinge maruz kaldığı için canına kıyan Doktor Melike Erdem ne yazık ki bu şiddetin en ağır göstergesi olmuştur.
Görevini yaptığı sırada şiddete uğrayan hekimlerin şikayetlerine yönelik hiçbir adım atmayan yönetenler, gereksiz başvurular ile hekimler üzerinde baskı yaratmakta, hekimlerin saatlerini en basit şikayetlere cevap yazmakla harcatmaktadır. Üstelik şikayetlere konu olan sorunların tamamına iflas etmiş sağlık sistemi neden olmaktadır. Randevu alamayan, beş dakikada bir muayene olmaya zorlanan, özel hastaneye başvurmak zorunda bırakılan, her sağlık başvurusunda cebinden parası alınan yurttaşlar sistemin tüm sorumluluğunu karşılaştığı sağlık personeline yansıtmaktadır. Halbuki sistemden ne hekim, ne hemşire, ne de sağlık personeli sorumludur. Sabim hatları ile sorumluluğu üzerinden atıp hekimlere atmak isteyenler, karşı hastalar isteyenlere karşı hastalarımız da artık gerçekleri görmelidir. Sağlıkta şiddet, genel şiddet ikliminden, siyasetçilerin şiddet üreten politikalarından da ayrı düşünülemez. Özellikle son yaşanan olaylarda erkek hastalar tarafından kadın sağlık çalışanlarına yönelik ard arda gelen saldırılara tanıklık ediyoruz. Elbette bunların tesadüf olmadığını, toplumsal cinsiyet eşitsizliğiyle ilişkili olduğunu biliyoruz. Bir yandan kadına yönelik şiddete dur demek için İstanbul Sözleşmesi'ni savunurken, diğer yandan hekime, sağlık çalışanlarına yönelik şiddetin sonlanması için etkili ve caydırıcı yasaların çıkması için mücadele veriyoruz. Birlikte çalıştığı sağlık personelinin eski eşi tarafından öldürülmesine engel olan sevgili Aynur Dağdemir'in cesaretli dayanışmasını büyütmek ve şiddeti bitirmek için birlikte mücadele ediyoruz. Hekimlerin gördüğü her şiddette, yaşamdan hoyratça koparılan her kadında yüreğimiz ve aklımızla söz veriyoruz sana Aynur. Söz veriyoruz Melike'ye, Ersin'e, Kamil'e, Gülnur'a. Artık şiddet doğuran sağlık sisteminde, güvensiz iş yerlerinde çalışmak istemiyoruz. Birimizin daha aramızdan alınmasına tahammülümüz yok. Sağlıkta şiddetin ana kaynağı olan neoliberal sağlık politikalarından derhal vazgeçilmesini, sağlıkta şiddet için Türk Tabipleri Birliği'nin önerileri çerçevesinde etkili yasa çıkarılmasını, sağlık kurumlarında şiddeti önleyen fiziksel değişiklikler yapılmasını, güvenli iş yerleri oluşturulmasını, tüm iş yerlerinde kadına karşı şiddeti önleme mekanizmaları için etkin politikalar uygulanmasını, İstanbul Sözleşmesi'nin yeniden yürürlüğe konup etkili bir şekilde uygulanmasını, iş, iş yaşamında şiddet ve tacize karşı İ L O yüz doksan Sözleşmesi'nin imzalanmasını talep ediyoruz. Sağlıkta, sokakta, evde şiddetsiz, sağlıklı bir dünya için mücadeleye devam edeceğiz. Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi. Samsun Tabip Odası.
Evet. Ee, bırakalım ama e, şey yapalım, sonra e, alırız. Şu şeyi oraya mı koyalım, ayıralım?
Yok, burada, burada yapalım.
Burada, burada, burada yapalım.
Burada yapalım.
Alacak şimdi. Evet, ben bunu tamam halledeyim. Al.
Şöyle yapalım, yerleştirelim.
Evet. Evet, katıldığınız için çok teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Evet, sağ olun. Ee, anı defteri var. Yazmak isteyenler olursa defterimiz burada.
İki, dört, iki, iki.